Ailemin sohbet günlüğünde bu haftaki başlığımız evliliğe yardımcı ve kolaylaştırıcı olmak. Allahü Teala Maide suresi 2. ayeti celilede iyilik ve takva hususunda yardımlaşın, günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının çünkü Allah'ın cezası çetindir buyurmaktadır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. En bereketli nikah külfeti en az olandır. İslam dini hayatın her alanında gereksiz harcamada bulunmayı yasaklamıştır. Bu sebeple yeni bir yuva kuracak çiftlerin mutluluğuna gölge düşürecek, onları evliliğin ilk yıllarında dara düşürmeye sebep olabilecek her türlü israftan da sakınmak gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de evlenmek isteyen gençlere kolaylık sağlamayı tavsiye etmiştir. İslam'da esas olan evliliği kolaylaştırmaktır. Dillere destan bir düğün, evladının layık olduğunu düşündüğü sınırsız bir alışveriş ve öncelikle başkaları görsün bilsin diye taktığımız külfetli takılar, aradığımız huzuru tamamıyla verebilmekte mi bizlere? Oysa ki sadelikte asalet, tevazuda hikmet vardır. Medine'ye hicretin 2. yılında sevgili kızı Hazreti Fatıma validemizi amcasının oğlu Hazreti Ali Efendimizle evlendiren Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Seleme'yi yanına çağırarak onlardan Hazreti Fatıma validemizi gelin olarak hazırlamalarını istemiştir. O gün Hazreti Fatıma validemizin çeyizi bir parça kadife, su tulumu ve içi güzel kokulu ızhır otuyla doldurulmuş bir yastıktan ibaretti. Hazreti Fatıma validemizin düğünü sade ve mütevazı bir düğündü. Böylesine mütevazı bir düğüne şahit olan Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Seleme validelerimizin biz Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik demeleri günümüzdeki bazı düğünler hakkında ne kadar da düşündürüyor bizleri. Bu örnekliği varlık içinde yokluk değil, çağının şartlarında israfa kaçmamak, mutedil ve mütevazı bir hayat tarzı olarak okumalıyız. Hayatımızın her safhasında takınmamız gereken bu ölçüleri düğünlerimizde de göstermemiz gerekmektedir. Düğünlerde verilen hediyeler boşanma durumunda kime kalır? Düğünlerde evlenen erkek ve kızın birbirlerine ve bunların anne, baba, kardeş, amca gibi mahrem akrabalarının kendilerine vermiş oldukları hediyeler hibe hükmünde olup tek taraflı olarak bunlardan dönmeleri caiz değildir. Ancak bunların dışındakiler tahrimen mekruh olmakla birlikte verdikleri hediyeyi geri isteyebilirler.
Hediyeler eşlerden hangisine verilmişse ona aittir. Kimin adına getirildiği bilinmemesi halinde mümkünse getirenlerden sorulur ve onların sözüne göre hareket edilir. Bunun mümkün olmaması halinde bulunulan yerin örf ve adetine göre hareket edilir. Damadın veya anne babasının geline taktıkları takılar örfen mehirden sayılıyorsa mehirdir, geri alınamaz.